Kardeşim beni Afrikalı bir C M yapar mısın? Yapmasan da canın sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Hemen yapıyorum. Hemen Afrikalı bir C M yapıyorum. Şöyle. Lan ne oluyor? Neyse, Hollanda'dan başladık arkadaşlar. Villarreal. İspanya'ya gidiyoruz. İspanya'dan devam. Hmm. Ba Belçika'ya gidelim ya. Belçika'ya gidelim. Belçika çikolatası. Oo, Atletico Madrid. Şimdi işler kızıştı. Bakalım nasıl bir şey bekliyor bizi. Villarreal tekrar istiyor. Kardeşim kusura bakma. üç tane Şampiyonlar Ligi mükemmel. Geç be, Atletico Madrid'den devam. Real Madrid gelene kadar Atletico Madrid'deyiz. Bu ne oğlum, takıma bak. Şerif Tiraspol. Lan bu ne ya? Geç şunu ya. Hayda, altı tane Şampiyonlar Ligimiz oldu. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Tottenham geç. Tottenham'a da boş ver. yedi Şampiyonlar Ligi, dört tane lig şampiyonluğu, on numara beş yıldız. Devam. iki tane Dünya Kupası mükemmel. Ballon d'Or. Oo, ne diyorsun? Helal olsun dayı. Mükemmel. Mükemmel. on numara kariyer oldu.